Defterimden adının üstünü hep karaladım. Yüzünü görmekten çok sıkıldım. Nereye gitsem peşimdesin sen. Üf üf sıktın artık, sabrımı kaşırdın artık. Sakız gibi yakıştın, tadını kaçırdın artık. Aşk sakızımız ıldık, sana anlatamadım. Kaçtım kaçtım kurtulamadım. Bir türlü silemedim aklımdan. Bıktırdın, düşemedin yakamdan.
Bunu mikrofon... Aa.
Telefon defterimden adının üstünü hep karaladım. Yüzünü görmekten çok sıkıldım. Nereye gitsem peşimdesin sen. Üf üf sıktın artık, sabrımı taşırdın artık. Sakız gibi yapıştın da tadını kaçırdın artık. Üf yeter, üf üf yeter. Yoksa sen aşk sakızı mısın kız, sana anlatamadım. Kaçtım kaçtım kurtulamadım. Bir türlü silemedim aklımdan. Düşemedim. Kaçırdın tadını kaçırdın artık. Kaçırdın tadını kaçırdın artık.
Sen bir daha nasıl sponsorluk alacaksın bu marka?
Ne?
O kadar bir duruşun vardı.
Tadını kaçırdın.
Kaçırdın tadımı kaçırdın artık.
Çok iyisiniz ya.
Neyi?
Vallahi mükemmelmişsiniz siz ya.
Az önce sponsor alamayacaksın bir daha dedin.
Ya bir daha nasıl olacak acaba? Bir düşündüm yani kafamda da.
Bu arada Trendyol'a ve Intel'e çok teşekkür ediyoruz.
Alkış.
Eyvallah, sağ olun, sağ olun. Bunu ama profesyonel olarak düşünün, bir fiyat, bir ücret almayı bekleyin ki sahneleriniz bundan sonra öyle yapın. Sakın öyle durduk yere evde mevde kendi başınıza arkadaş ortamında falan söylemeyin şarkı.
Tamam.
Bence benim şahsi görüşüm. O kadar iyisiniz çünkü.
Tamam.
Diye düşünmekteyim.
O zaman BBL müzik.
Teşekkür ederim.
BBL müzik.
Aldınız dördümüzü aldınız.
Bir göz kırptınız. Bir göz kırptınız. Sen ne oldu ya?
Hocam, sahne ne zaman boşalacak?